Kömür. Altı da, üstü de ölüm. Dünyamız gelişiyor ve değişiyor. Bu değişim içerisinde, teknolojimizle birlikte ihtiyaç duyduğumuz enerji kaynakları da değişiyor. İnsanoğlu, sonsuz bir hırsla, sonlu kaynakları kullanarak dünyamızın sonunu getiriyor. Kömür, öyle bir maden ki, hem yer altında hem de yer üstünde ölüm saçıyor. Maden ocakları yerin altında, termik santrallerse yerin üstünde ölümler getiriyor. Doğa ve insan aynı ölümle yüzleşiyor. Bu nedenle kömür kullanımı hem doğanın hem de insanların yaşamaklarını doğrudan olumsuz olarak etkiliyor ve engelliyor. Kömürün ekonomik boyutuysa giden canlar kadar cepleri de yakıyor. Peki giden canlar kaç lirayla geri getirilebiliyor?
Kandiller yanar, aman aman, yüksek minarede kandiller yanar, aman aman, kandilin şarkına canım, he malım, he canım, bülbüller konar. Herkes sevdiğine böyle mi yanar? Aman aman.